Merhabalar, hoş geldiniz. Birlikte güzel bir enerjiyle paylaşıyoruz. Bu güzel günde muhteşem enerjiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım yaşantınızla ilgili neler var? Evet, kupaların dörtlüsü kartı ve hava şövalyesi kartı. Bu her ikisinin arasında bir girdap var. İçine çekildiğiniz, çıkmak isteyip bir türlü başaramadığınız ve sonuç da alamadığınız gelişmelere işaret etmekte. İçinizdeki ses bu olumsuzlukları aşabilecek en yüksek gücü göstermesi gerektiğini söylüyor. Fakat dış etkenler sizin bunu gerçekleştirmenize maalesef ki izin vermiyor. Bu olayların altında ise kendinize bir nevi bir yaşam dersi gibi gelmiş bir konudan sonra epey düşünerek bu olumsuzlukların arkasında neler oldu, neler olabilir bir kez daha değerlendirmek zorunda kalacağınızı görmekteyim. Hava yedilisi kartı tekrar gözden geçirmeniz gereken bir konu var diyor. Unuttuğunuz, aklınıza gelmeyen ya da çok uzun zamandır bunu halletmeye çalışıp hep önüne bir köstek gelen bir konu hakkında bir takım şanssızlıklar yaşamış olabilirsin. Bu şanssızlıklarını kendi adına karmaşık olarak görebilirsin. Hayat senin yaşadığın zorlukları değiştirmek için sana bir elçi gönderiyor. Doğruları söyleyen ya da farklı bir bakış açısı kazanmanı isteyen çok önemli farklı bir şey yaşıyorsun. Sen bunu fark ettiğin an itibariyle hayatındaki olumsuz olaylarını teker teker aşabileceksin. Bağımsız bir sürece geçiyorsun. Bak, bir mucize bekle kartın da var. Mucizeleri bekleyip hayatına katmak içinse bu adeta 21 günlük bir süreç diyebilirim. Şekil alması, oluşması, bir sonuca bağlanması bile ortaya çıkıp artık ne yapmak istediğini belli etmesi için bu kadar bir süreç var. Duaların duyuldu, cevaplanacak, sadece sürecin içinde bir takım imtihanların söz konusu olabilir diyor. Ateş yedilisi kartı ise inançlarını ve kararlarını savun. Pes ettin bir konuda, geri çekilmek zorunda kaldın. Halbuki görülenler bundan çok daha farklıydı. Yaşamak istediklerini belki de kendince neresinde yanlış, neresinde doğru var diye sen düşündün. Bırak biraz da onlar düşünsün. Çok fazla tek başına kaygı, sorun ve ikilem yaşıyorsun. Bu da seni olabildiğince yıpratıyor ve üzüyor. Artık bu durumun başka bir yolu olduğunu dahi göreceksin. Her şeyi kendine vazife edinmiş. Gereksiz bir şekilde her tarafa eli kolu yetişen, her şeyi ve herkesi alt üst eden, kafaları karıştıran bir insan var. Bu insan senin çevreni, olaylarını çok yakından ilgilendiriyor ama çok derinden de köstek oluyor. Bunu bilmelisin.
Bir yere emir vereceksin ya da bir yerden destek isteyeceksin ya da bir yere harekete geçireceksin. İsteyeceğin destek de olabildiğince özgün bir yaklaşım sergile. Yani örneğin bu diyelim ilişkini düzenlemek için ya da annenle olan ilişkini düzenleyeceksin ya da eşinle ya da sevgilinle ya da ilişkinle ilgili ya da bir durumu düzenleyeceksin. Her zamankinden çok daha farklı ol. Çünkü senin bu isteğinin olması için, gerçekleşmesi için özgün ve yaratıcı bir enerji kullanman lazım diyor. Yani bunu gerçekleştirmek için örneğin her zamanki yaklaşımlarından daha farklı bir tutum sergilemek. Aşırı gurur yapıyorduysan ya da ben çok yaptım, hep kurban tarafı ben oldum diye üzülerek yaklaşıyorduysan işte bunların hani tersini yapmak gibi bir durum düşünebilirsin. Buna benzer bir etkiyle ya da ilişkindeki kişiyle hep şikayetlenerek konuştun, aileni, işini ya da çevreni ve o yüzden arada ilişki kalmadı diyor. Bir mantık kapsamından çıktı ve sorun sadece vardı. Ve oradaki mantık ve duygular unutuldu. Bunu yeniden harekete geçirdiğinde bir değişim başlayacak diyor bu kart. Tekrar gözden geçirmen gereken planlarda bir şeyi kötü zamanlamada yapmışsın ya da kötü bir zamanlamada denk gelmiş ve bunun çok büyük pişmanlığını ve üzüntüsünü yaşamış olabilirsin. Ve tekrardan gelecek bir fırsat. Bak gözlerini yeniden fırsatlara aç çünkü kaçırdığın fırsatlar tekrardan hayatında yer alacak. Ama doğru zamanı yaratmak, oluşturmak için yaratıcının yaratım enerjisinden destek alman için bunlara önem ver diyor. Çok büyük hızla gerçekleşen musibetler ve felaketler ya da olumsuzluklar zinciri yaşıyor olabilirsin. Bunların hepsi seni dibe çöktürmüş, içe kapandırmış, her şeyin aksine gittiğini ve hep mutsuzluk yaşadığını hissettirmiş olabilir. Yeniden düzenleme yolları gelecek. Yeniden farklı bir süreç, farklı bir olay altında bunlar gerçekleşecek. Becerikli iş ödüllendiriliyor diyor. Yani bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğreneceksin. Bu kart okula geri dönme diyor. Örneğin evinden ayrıysan eve dönebilirsin. İşinden ayrıysan işine dönebilirsin. Bir gruptan ayrıldıysan tekrar girebilirsin. Ya da tecrübesiz davranışların çok fazlaydı, deneyimledin ve tekrardan orada gidip öğrenmen gereken bir şeyler var. Ondan sonra yeniden bir imtihan sürecindesin. Bunu aşmak için daha bilgeleş, ruhunu doyur, duygularını doyur, mantığını değiştir, fikirlerini, bakış açını değiştir ve yaşam alanındaki değişimleri kabul et, fark et, kendini de gözlemle. Bunlar sana bir şey öğretecek diyor. Yani okula geri dönmede eğer ki Okula ara verdiysek tabii ki bu manada doğrudur. Fakat eş zamanlı olarak hayatında ki yaşadıkların hep üst üste gelen benzer olaylarsa yeni bir şeyler öğreneceksin. Bunların üstesinden öyle geleceksin. Yeni bir fikir, mantık, idol, yeni bir plan gibi konular etkin olacak. Ve onun arkasında kendine geleceksin diyor. Öyle ki senin bu değişimine, bu duygusal anlamdaki güçlü duruşuna, kabullenişine, olayları teğet geçiren pratik bir zekayla öyle bir hamleler yapacaksın ki diyor. Bunlar seni de kendini de etrafını da şaşırtacak. Fakat karşı taraftan gelen bir davranış durumu var. Onu da bir mucize olarak bekle diyor. Bir mucizeye doğru gidecek ve sana aslında üzüntü vermiş, sana yük olmuş bazı olaylardan kurtulacaksın. Bu mucizeyi beklerken hayatında kendinle beraber birçok belki olumsuzluğu hızlı bir şekilde yaşadın, anlayamadın fakat hep kendini de haklı gördün. İşte bu değişecek diyor. Yani bununla ilgili kaçınılmaz bir değişim içinde olacaksın. Değişim senin hayatında adeta baştan sona senin hayatını, hayat hikayeni değiştirmek üzere geliyor. Bakalım bu durumların karşıtlık durumlarında neler gerçekleşmiş? Tabanındaki yatan konular ne? Nasıl bir yöntemle bunların üstesinden geleceğiz? Evet, gece ve gündüz kartı. İyiler kötü, kötüler iyi olmuş. Hayatındaki insanların adeta rol değiştirdiğini görüyorum. Bir haber alacaksın. Bireysel bir yeteneğin ortaya çıkacak. Farkındalığını burada konuştururken arkandan dönen bazı olayların gizemini, esrarını, altında yatan nedenlerini göreceksin ama inanılmaz derecede nazara gelmişsin. Senin iradeni kıran konular, senin kendine olan güvenini kıran konular da bundan sonra gerçekleşmiş. Bir kişinin aslında seninle beraber olan imtihanı çok ona ağır gelmiş. Yani bir şeyler için mücadele etmiş etmiş bu kişi. Fakat daha sonrasında bu imtihanının altında bunları nasıl gerçekleştireceğine dair fikri kalmamış, duyguları kalmamış, içinde kendisine karşı inancı, nasıl yapacağına karşı olaylardaki tezahürleri değişmiş. Bu yüzden bu kişiyle ilgili mantıkta kalbinde şunu söylüyor olabilir. Ya keşke dediğine inansa mıydım ama bana da şunları şunları yaptı. Fakat bak burada bu kart diyor ki hem senin düşündüğün gibiydi ama bir kısmı öyleydi. Diğer kısımda ise arkadan çevrilen işler, dönen dolaplar, entrikaların da bu merkezden çıktığını, bu yerden geldiğini söylüyor. İşte o göze geliş de bundan sonra olmuş.
Yani diyelim yeni bir ilişkiye geçtin, ilerlemiyor, geçmişinden gelen senin negatif bir durumun var. Ya da yeni bir işe girdin, girişim yaptın, bereket alanın kapandı, işte geçmişinden gelen bir şey var. Yeni bir eve geçtin, burada da huzursuzluk bitmiyor, senin geriden gelen bir konun var. İşte bunların çözümlenmesi için tabii ki derin bir bakım gerekli oluyor. Onu da biliyorsunuz ki enerji falımda rahatlıkla görüp söyleyip nasıl bir çözüme ulaşması gerekeceğini ya da neler olacağını enerji falımda aktarabilirim. Yine bu kartta hem bir tutkudan bahseder, hem içte biriken öfkelerden, hem durup durup öfke, nefret veya bir anda değişen ruh halleri, kızgınlıklar, insanların şu anda hayatlarıyla ilgili çatışmaları, sorunları, problemleri çok yoğun bir şekilde göreceksin. Senin hayatını nasıl etkileyeceğinde ise bu insanlara ummadığın anda kızdığın, nefret ettiğin kişilere de bak bu kartların o zaman dizilimi şöyle oluyor. Çok kızdığın, sorunlu olduğun insanlara bile kılıç kartı diyor ki mücadele ve çaba vermek zorunda kalacaksın. Yine bununla beraber baykuş kartı da bu olayların altında yatan kişilerin nedenleri bulduktan sonra bir iplik gibi hepsi çözülecek. Taşlar yerine oturacak. Bu olumsuz olayların hızlı bir şekilde bittiğini, kapandığını, senin hayatında gerçekten o fırtına sonrası ki nasıl böyle bir fırtına sonrası o güverte suyla dolar ama sonrasında ne varsa her şeyi temizler ve o arkasından doğan güneş hem o gemiyi kurutur hem yolunun tekrar aydınlandığını ve karaya yaklaştığını görürsün. İşte böyle bir dağılışın arkasından çok güzel bir toparlanış süreci içerisinde olacağını söyleyebilirim. Tabii ki o dağılışı yaratan bazı kişilerin de bir şekilde onlarla bir iletişimin, bir gelişmen, bazı konuları birlikte beraber çözümlemen gerekecek. Hangi yol beni ondan uzaklaştırır? Bir konuda soru sor diyor. Yani ilahi bir destek gelecekmiş sana. Örneğin bir para geliyor, tık tıkandı. Bir ilişkiyle başladın, hemen arkasında sorun geldi. Burada neyi arzuladığını gözünde canlandır. Bu olumsuzlukla ilerlemeni engelleyecek bazı gelişmeler, bazı gelgitleri aşabileceğin yeni gelişmelerde farkındalıklarında ortaya ulaşacak. Bak ama sonrasında çok güzel bir zafer, Omega kartım var. Bir arzun gerçekleşecek, devam edeceksin diyor. Korktuğun bir şeyse onu aşmanın yolunu bulacaksın. Bu büyük bir yükün altından kalkacağını, üstesinden geleceğini söylüyor. Birilerine duyurmak istemediğin, böyle gizli kalmış, içinde tuttuğun bazı olumsuzluklar varsa Bunları yavaş yavaş aşmak için senin zamanın doğru bir süreçte gerçek gelecek ama nasıl bir gerçekleşecek? Çok uzun zamandır istediğinin olmayışına engel olduğunu gördüğün her şeyin senin büyümen, senin gelişmen için çok önemli bir fırsatta yarattığını da göreceksin. Şuradan hemen bununla ilgili bir Esma-ül Hüsna desteği vereceğim. Çekmek isteyenler için. Evet, tamamdır. Dörder yüz adet Ya Rahman, Ya Müntakim, Ya Zahir. Bu üç tane Esma-ül Hüsna'nın enerjisinden Ya Rahman, Ya Müntakim, Ya Zahir. Ya Rahman Celle Celaluhu şeklinde de çekebilirsiniz. Dörder yüz adet olduğunda toplamda bunların üçü 1200 frekansına basacak. O da bizim frekansta istediğimiz bu geçiş dediğimiz nedir? Sizi zorluyor şu anda, sıkıntı veriyor, size darlanma veriyor. Maddi manevi kısıtlıyor, biri olsa biri olmuyor ve bir şeylerin artık yolunda gitmesini isterken bunun durdurduğu gücü değişime uğratması, olumsuzlukları olumluya çevirmesi için destek almanız için bir durum bu. Burada biraz önce kartlarda öğrenim güçlüğünün gideceğini, bir başarı yolunun açılacağını, yanlış anlaşılmaların düzelmesi için büyük tartışmaların, sorunların ortaya çıkabileceğini, bu olumsuzlukları olumsuzluk olarak değil de sizi geliştiren, dönüştüren, bir şeyler öğreten bir süreçte olduğunu bilin. Arkasında çünkü büyük sırlar çıkacak. Bir tanesini böyle çok canınızı sıkabilir. O yüzden Esma-ül Hüsna desteğini size mutlaka vermek istedim. Bununla birlikte olumlamamızı da yapalım istiyoruz. Olumlama desteğimizi de hemen verelim. Allah'ım mucizelerinle beni hayrete düşür. Anne seni affediyorum. Anne seni sevgiyle olduğun gibi kabul ediyorum. Her neredeysen mutlu ol, ben de mutlu olmayı seçiyorum. Bakın bu olumlamalar boşa gelmiyor. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Varlığımın her zerresini sevgiyle onaylıyorum. Kalbimi sevgiye yeniden güvenle açıyorum. Olmayan işlerinizde geçmişte unuttuğunuz bazı kalp kırgınlıkları, tartışmalar, musibetler, sorunlar vardı diyor. Ve burada kadınlarla ilgili olan bazı problemlerin hayat akışınızı aslında engellediğini söyleyen olumlama kartları olarak geliyor. Bu olumlamaları yaptıkça oradaki birikmiş olan sinerji değişir. Yerine daha pozitif alanda olması gereken güzellikler ve enerjiler yavaş yavaş katılır. Bu yüzden de kendi içimizdeki enerjiye güvenelim, dua ve dilek ve enerjilerimizi mutlaka yapalım. Mümkünse sirke, kaya tuzu ve su karıştıralım bir su bardağının içerisine. Yarım su bardağı sirke, bir yemek kaşığı ya da 2 yemek kaşığı tepeleme böyle kaya tuzu koyalım. Çok az da su koyalım. İyice karıştırdıktan sonra yatağımızın altına, karanlık görünmeyen bir yere onu her gece yeniden yeniden dökelim. 21 gün boyunca buna mutlaka devam edelim.
Rengi değişebilir, koyulaşabilir, içinde kabarcıklar olabilir. Korkmadan onu klozete dökelim, sifonu çekelim ve yenileyelim. Çünkü negatif bir sinerjinin üzerinize bunları çöreklediğini ve bunlardan artık kurtulmanın sizin için de zamanı geldiğini görüyorum. Müjdeleriniz ve gelişmelerinizde açılmasını beklediğiniz işlerinizde arkasındaki kolaylık böyle gelecektir. Yine ilk kartları açarken sizi sürekli kızdırmış, aşağılamış, rencide etmiş birilerinin hayatında çok daha felaketlerin olduğunu, bunlarla ilgili bazı haberler duyup bir şekilde bir değişmeyi, toparlanmayı isteyip kendi hayatınızı yönlendirmek isteseniz de yine bunların bir şekilde sizin ayağınızın altında biraz kalabalık edeceğini görüyorum. Bunların üstesinden geleceksiniz, endişe etmeyin. Bu arada bu 21 günlük yine sürecin içerisinde bu sirke ve kaya tuzlu o ritüel enerjisini yapın. Çünkü göreceksiniz ki buradaki saklı alanlarınız açılacak. Gözle görünmemesi, karanlık ortamda olması bu yüzden önemli. Bir diğer taraftansa başlamadan biten bir şey var diyor sürekli. Ve oradaki karşıdaki kişinin böyle bir alıkonulduğunu, yani olması gerekene ulaşamamasının nedeninde bu olduğunu söylüyor. Burada tercih edilen siz olacaksınız. Bir teklif ya da bir sunum ya da bir haber gelecek size. Siz bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Netice itibariyle biraz imtihanlarınız zor bu aralar, fakat kolaylaştırıcı insanlar ve rehberlerle, mesajlarla, evrensel mesajlarla, gündemlerle bunların üstesinden geliyor olacaksınız sevgili canlarım. Çok teşekkür ediyorum. Videomu benimle beraber bu kısma kadar getirdiğiniz için çok teşekkürler. Alver dengesinde kolektife armağan olan bu açılımımızda 21 günlük sürecimizin yaşam yolumuzu belirlemek üzere insanların ve olayların biraz üzerimize fazla geleceğini, bunları aşarken bu dönüşümü, teslimiyeti kabul edilip arkasında olumlamalar, esma-ül hüsnalar, mantralar, yantralar, dilek niyet çalışmalarınızı yapın. Bol bol bunları kaleme alın dileklerinizi. İstemediklerinizi yazıp bir kağıda onları yakın. Dileklerinizi, niyetlerinizi olmuş gibi yazıp lütfen bir kenara koyun. Çok önemli bir 21 günlük süreçtesiniz. Burada umulmadık anda bitişler, bir anda sonlanmalar, maddi manevi bazı kısıtlanmalar olabilir dedi. Bunların üstesinden gelmek için de umarım bu olumlamalar ve Esma-ül Hüsna'nın enerjisi kalben sizi rahatlatacaktır. Arkasında da güzel başarılar gelecek dedi. Benimle birlikte olmak ve yorumlarınızı birebir yaptırmak isterseniz zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz.
Bununla birlikte ister telefonda ister bu şekilde WhatsApp'tan canlı bir şekilde yorumunuzu yaptırabilirsiniz. Dilerseniz telefonda, dilerseniz de sesimi kaydederek ulaştıracağım. Fal seçeneklerinizden biriyle sizin hayat hikayenizi de size özel anlatarak hayat yolunuzu, kısıtlanmalarınızı, nelerin gelişip değişip nelerin sizi mutlu edip nelerin mutsuz ettiğini ya da nasıl sonuçlar beklediği gibi çok derin analizlerle sizlerle olmak isterim. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır, 23 yıldır profesyonel anlamda hem bu bakımları hem çalışmaları yapmaktayız. Bununla birlikte yine aynı şekilde videolarıma beğeni yaparak, kanalıma abone olarak benimle olduğunuz için de, alver dengesine uyduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. En güzele emanet olun. Tüm güzellikler gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.